Bugün sizlerle hamur yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi bu hamurumuzu alıyoruz. Alıyoruz. Şunu indiriyorum. Maalesef çok macera yapamayız. Maceralarımız yok. Ve ben bir şey çekemiyorum. Diğerleri gibi böyle eğlenceli olamıyorum. E, maalesef bugün hamur, e, eğlenin diye hamur yapayım dedim. E, şu an bugün komşumun evindeyim. Komşular da uyuyor. Hamurları bana bıraktılar. Bizim eve taşındılar. Biz de komşuların evindeyiz artık. Çok güzel. Bu sitede yaşıyorduk. Ben bebekken bile.
Küçük sezon kalmamış. Öyle yani.
Tamam. Pastam geldi arkadaşlar. Artık kapatayım.